Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in yine muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sevenleri, hayranları için mükemmel paylaşımlarla ekranlarımıza geliyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine muhteşem görüntüleriyle gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Sizlerin de çok sevdiğiniz Hande Erçel'in aşk kokan görüntüleri, muhteşem ve göz alıcı kareleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Sizler için oldukça güzel görüntüleri paylaşmaktayız. Hande Erçel'in aşk dolu bakışları ve sevgilisi Hakan Sabancı ile olan beraberlik görüntüleri birbirinin ardıca geliyor. Sizler için oldukça mükemmel paylaşımlarla geldik. Daha da güzel görüntülerimiz var ki yine sizler için devamlı şekilde geliyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızı sakın kaçırmayın.